Kırıkkale-Çankırı karayolunun kırk ikinci kilometresinden sonra asfalt yol solda keskin bir dönüş yaparak güneybatıya yönelirdi ve bu noktadan itibaren her iki tarafta tamamen bozkır olmaya başlardı. Yol kenarındaki son yerleşim Çeltikçi köyüydü ve buradan sonra on bir kilometre boyunca hiçbir ev görünmezdi. Jandarma karakolu bu on bir kilometrelik boşluğun tam ortasında kurulmuştu ve karayolundan ayrılan toprak bir patikanın sekiz yüz metre sonunda tek katlı betonarme bir bina olarak dikiliyordu. Binanın önünde bayrak direği vardı ve her sabah saat sekizde bayrak çekilirdi. Karakol altı kişilikti ve en yakın ilçe merkezi Çerkeş otuz iki kilometre uzaktaydı. Üsteğmen Murat Özkan bu karakola on dört ay önce atanmıştı ve ilk göreve başladığı günden beri buranın ne kadar sessiz olduğunu düşünürdü. Ankara'dan mezun olduktan sonra ilk tayini Hatay Sınır Karakolu'na çıkmıştı ve orada on ay geçirdikten sonra buraya gelmişti. Hatay'da her gün bir olay vardı ama burada aylar geçerdi ve sadece trafik kazası veya kayıp hayvan başvurusu olurdu. Karakol personeli dört uzman çavuş ve bir astsubaydan oluşuyordu ve hepsi Özkan'dan yaşça büyüktü. Astsubay Kemal Yılmaz elli iki yaşındaydı ve yirmi dokuz yıldır jandarmadaydı. Özkan'ın geldiği ilk hafta Yılmaz ona şunu söylemişti: "Komutanım, burası sakin bir yer ama alışınca sıkılırsınız." Özkan henüz sıkılmamıştı çünkü her gün yapılacak işler vardı ve akşamları karakolda televizyon izlerken veya raporları kontrol ederken zamanın nasıl geçtiğini anlamazdı. Karakol binası küçük bir mutfak ve yemekhaneyi de içeriyordu ve personel burada sırayla yemek pişirirdi. Özkan pek katılmazdı çünkü yemek yapmayı bilmezdi ama bazen çay demlerdi ve akşam nöbetindeki personele götürürdü. Karakolun arkasında küçük bir bahçe vardı ve bahçenin sonunda tel örgü başlıyordu. Tel örgünün ötesinde bozkır sonsuz gibi uzanırdı ve Özkan bazen sabah kahvesini dışarıda içerken ufka bakardı. Gökyüzü çok genişti ve bulutlar yavaş hareket ederdi. Gece devriyeleri haftada iki kez yapılıyordu ve bu devriyeler Özkan'ın sorumluluğundaydı. Astsubay Yılmaz genellikle Özkan'la birlikte çıkardı ve devriye rotası hep aynıydı. Karakoldan çıkıp ana yola dönülür ve sağa dönerek Dereköy yoluna girilirdi. Dereköy küçük bir yerleşimdi ve sadece on iki hane vardı. Burada kısa bir tur atılır ve muhtar ile birkaç kelime konuşulurdu. Sonra yola devam edilir ve Çayıralan kavşağına kadar gidilirdi. Kavşak aslında bir kavşak değildi çünkü buradan ayrılan toprak yol sadece boş araziye çıkardı ama haritada Çayıralan kavşağı olarak işaretliydi. Buradan dönülür ve aynı yoldan karakola geri gelinirdi. Toplam mesafe kırk iki kilometreydi ve devriye genellikle bir saat on beş dakika sürüyordu.
Özkan ilk birkaç ayda bu devriyeleri sıkıcı bulmamıştı. Çünkü yeni göreve alışıyordu ve her gece farklı detaylar fark ediyordu. Yol kenarında bazen tilki görürdü ve bir defasında yaban domuzu sürüsü görmüştü. Astsubay Yılmaz çok konuşmazdı ama bazen eski olayları anlatırdı. Bir keresinde Dereköy'de yaşlı bir adamın elektrik kontağından çıkan kıvılcımla samanlığını yaktığını ve jandarmayı çağırdığını anlatmıştı. Başka bir seferinde Çayıralan yolunda lastiği patlayan bir kamyoneti anlatmıştı ve şoförün jandarmadan yardım istediğini söylemişti. Bu tür hikayeler Özkan'a buranın aslında o kadar da sessiz olmadığını düşündürüyordu. Ama zamanla fark etti ki Yılmaz'ın anlattığı olayların çoğu yıllar öncesine aitti. Ekim ayının sonunda karakola yeni bir araç verilmişti ve eski Ford Ranger yerine Fiat Doblo geldi. Araç daha modern ve daha konforluydu ve Özkan buna sevindi. Yeni araçta G P S sistemi vardı ve her sürüş otomatik olarak kaydediliyordu. Özkan başlangıçta buna fazla dikkat etmedi çünkü G P S sadece merkeze raporlama için kullanılıyordu ve onun için önemli olan kilometre ve yakıt tüketimiydi. Kasım ayının ilk haftasında gece devriyesinden döndüklerinde Yılmaz şunu söylemişti. Komutanım, aracın deposu biraz fazla indi gibi. Özkan kontrol etmiş ve gerçekten de normalde devriye için yarım depo yeterliyken bu sefer üçte iki depo gitmişti. Özkan bunu fazla önemsemedi ve belki yeni aracın tüketimi fazladır diye düşündü. Ama bir hafta sonra aynı şey tekrar oldu. Bu sefer sadece yakıt değil kilometre saati de fazlaydı. Özkan sabah raporları hazırlarken fark etti ki araç son devriyede altmış bir kilometre gösteriyordu. Ama rota kırk iki kilometreydi. on dokuz kilometre fark vardı. Yılmaz'a sorduğunda astsubay şaşırmıştı ve komutanım biz rotaya sadık kaldık, başka yere gitmedik demişti. Özkan G P S kayıtlarını kontrol etti ve kayıtlar normal rotayı gösteriyordu. Karakoldan çıkış, Dereköy yolu, Çayıralan kavşağı ve geri karakol. Hiçbir sapma yoktu. Ama kilometre saati açıkça fazlaydı. Özkan bu durumu merkeze bildirmedi çünkü belki cihaz arızası vardır diye düşündü ve bir sonraki devriyede daha dikkatli olmaya karar verdi. İki gün sonra tekrar gece devriyesine çıktılar ve bu sefer Özkan kilometre sayacını sıfırladı. Karakoldan çıkarken sıfırdı ve Dereköy'e vardıklarında on dört kilometre gösteriyordu. Burası normaldi. Çayıralan kavşağına gidip döndüklerinde sayaç otuz dokuz kilometre gösteriyordu. Karakola vardıklarında ise altmış kilometre gösteriyordu. Yine on sekiz kilometre fazlaydı. Özkan Yılmaz'a baktı ve astsubay da durumu anlamıştı. Komutanım bir şey söyleyemeyeceğim çünkü başka yere gitmedik dedi.
ve sesi biraz gergin çıkmıştı. Özkan o gece uyuyamadı ve sabaha kadar G P S kayıtlarını inceledi. Kayıtlar hiçbir anormallik göstermiyordu. Rota tamamen doğruydu ve hız ortalaması da normaldi. Ama kilometre farkı oradaydı ve açıklanamıyordu. Ertesi gün karakolun deposunda bulunan eski araçları kontrol etti ve Ford Ranger'ın kilometre sayacında bir sorun olup olmadığını merak etti. Ama bu mantıklı değildi, çünkü sorun yeni araçtaydı. Bir hafta boyunca gece devriyesi olmadı, çünkü personel rotasyonu vardı ve Özkan bu sürede konuyu düşündü. Belki kilometre sayacı bozuktu veya G P S kayıt sistemi yanlış çalışıyordu diye düşündü. Ama bunlar tatmin edici açıklamalar değildi. Kasım ortasında yeniden gece devriyesine çıktılar ve bu sefer Özkan daha dikkatli olmaya karar verdi. Rotaya tam olarak uyacaklardı ve hiçbir yere sapmayacaklardı. Dereköy'de sadece üç dakika kalacaklardı ve Çayıralan kavşağına gidip hemen döneceklerdi. Devriye normal başladı ve karakoldan çıktıklarında saat yirmi üçü çeyrek geçiyordu. Hava soğuktu ve gökyüzü açıktı. Ay yoktu ama yıldızlar çok parlaktı. Ana yola çıktıklarında Özkan kilometre sayacını kontrol etti ve sıfır kilometre gösteriyordu. Dereköy yoluna sapana kadar her şey normaldi ve Özkan yol kenarındaki işaretleri sayıyordu. Dereköy'e vardıklarında kilometre on üç buçuk gösteriyordu ve bu normalden yarım kilometre azdı ama Özkan bunu önemsemedi. Muhtar evinin önünden geçerlerken Yılmaz pencereden baktı ve ışıklar sönük komutanım, galiba elektrik zayıf dedi. Özkan cevap vermedi ve köyden çıktılar. Çayıralan kavşağına doğru giderlerken Özkan saate baktı ve saat gece birdi. Yol tamamen boştu ve araç farları sadece asfaltı aydınlatıyordu. Yol kenarında hiçbir şey yoktu ve bozkır karanlık bir düzlük gibi uzanıyordu. Özkan pencereyi biraz açtı ve dışarıdan soğuk hava geldi. Yılmaz bir şey söylemedi ve Özkan onun da sessizce düşündüğünü anladı. Kilometre sayacı otuz yedi kilometre gösteriyordu ve Çayıralan kavşağı beş kilometre ötedeydi. Kavşağa yaklaştıklarında Özkan yavaşladı ve sağa dönmeye hazırlandı. Tam o sırada yolun sağ tarafında bir ışık gördü. İlk başta araç farı olduğunu düşündü ama ışık hareketsizdi ve çok uzakta gibiydi. Yılmaz da görmüştü ve komutanım bir şey var dedi. Özkan kavşağa geçti ve durdu. İkisi de ışığa baktılar ve ışık bozkırın içinde sabit duruyordu. Özkan uzaklığı tahmin etmeye çalıştı ve belki iki yüz metre uzakta olduğunu düşündü. Işık çok parlak değildi ama karanlıkta net görünüyordu. Özkan arabayı ışığa doğru çevirdi ve yavaşça ilerledi. Yol yoktu ama arazi düzdü ve araç rahatça gidebiliyordu. Yılmaz hiçbir şey söylemiyordu ve Özkan onun nefesini duyabiliyordu. Işık yaklaştıkça daha net görünmeye başladı ama kaynağı belli değildi. Özkan yüz metre yaklaştıklarında ışık söndü. Aniden ve tamamen söndü. Özkan durdu ve farları söndürmedi. Işığın olduğu yere baktılar ama artık hiçbir şey yoktu. Sadece karanlık ve boş arazi vardı. Özkan arabadan indi ve el fenerini aldı. Yılmaz da indi ve ikisi ışığın olduğu yere doğru yürüdüler. Toprak sertti ve ayak sesleri net duyuluyordu. Özkan feneri her tarafa tuttu ama hiçbir şey görmedi. Araç izi yoktu, çöp yoktu, hiçbir insan veya hayvan belirtisi yoktu. Sadece boş arazi vardı ve rüzgar hafifçe esiyordu. Yılmaz etrafa baktı ve "Komutanım, burada hiçbir şey yok" dedi. Özkan etrafı bir kez daha taradı ve sonra arabaya geri döndüler. Arabaya bindiklerinde Özkan saate baktı ve saat biri on yedi geçiyordu. Çayıralan kavşağından ayrılalı on iki dakika olmuştu. Kilometre sayacına baktı ve kırk sekiz kilometre gösteriyordu. Özkan hesapladı ve kavşaktan buraya kadar en fazla üç kilometre gelmişlerdi. Ama sayaç altı kilometre fazla gösteriyordu. Yılmaz da fark etmişti ama bir şey söylemedi. Özkan arabayı geri çevirdi ve ana yola döndü. Karakola dönerken ikisi de konuşmadı ve Özkan sürekli dikiz aynasına bakıyordu. Arka tarafta hiçbir şey yoktu. Karakola vardıklarında saat iki kırkı geçiyordu ve kilometre sayacı altmış üç kilometre gösteriyordu. Yine yirmi bir kilometre fazlaydı. Özkan arabayı park etti ve raporları yazmaya başladı. Normal devriye raporu yazdı ve ışık olayını yazmadı. Yılmaz da hiçbir şey söylemedi. Ertesi sabah Özkan G P S kayıtlarını kontrol etti ve kayıtlar yine normal rotayı gösteriyordu. Karakoldan Dereköy, oradan Çayıralan kavşağı ve geri karakol. Ama kayıtta garip bir detay vardı. Çayıralan kavşağında araç sekiz dakika durmuş gibi görünüyordu. Özkan bunu hatırlamıyordu çünkü kavşağa vardıklarında durmamışlardı ve hemen ışığı görüp hareket etmişlerdi. G P S kaydında duruş saati bir sıfır sekiz ile bir on altı arası gösteriliyordu. Ama Özkan'ın hatırladığı kavşağa sıfır bir sıfır beşte vardıklarıydı ve hemen ışığa doğru gitmişlerdi. Özkan bu kayıtları yazdırmadı ve bilgisayarda sakladı. O gün karakolda normal işlerini yaptı ve personelle sohbet etti. Kimse gece devriyesi hakkında bir şey söylemedi ve Özkan da açmadı. Akşam yemeğinde Yılmaz ona baktı ve "Komutanım, yarın tekrar devriye var" dedi. Özkan başını salladı ve "Biliyorum" dedi. İki gün sonra yeniden gece devriyesine çıktılar Ama bu sefer Özkan daha erken saatte çıkmaya karar verdi. Normalde saat on birde çıkarlardı ama bu sefer onu geçe yirmi dakikada çıktılar. Özkan kilometre sayacını yine sıfırladı ve rotaya başladılar. Dereköy'e kadar her şey normaldi ve köyde beş dakika kaldılar. Çayıralan'a doğru giderlerken Özkan daha dikkatli bakıyordu ve yol kenarındaki her detaya odaklanıyordu. Saat on ikiye çeyrek kala kavşağa vardılar ve Özkan yavaşladı. Yolun sağ tarafına baktı ve bu sefer hiçbir ışık yoktu. Bozkır tamamen karanlıktı. Özkan kavşağa geçti ve döndü. Geri dönerken Yılmaz pencereden dışarı bakıyordu ve Özkan onun ne düşündüğünü merak etti. Karakola döndüklerinde kilometre sayacı kırk dört kilometre gösteriyordu. Sadece iki kilometre fazlaydı ve bu G P S hata payı olabilirdi. Özkan rahatladı ve belki geçen seferkilerinin sadece bir anormallik olduğunu düşündü. Kasım sonu geldi ve hava iyice soğudu. Karakolda soba yakılmaya başlandı ve personel daha çok içeride vakit geçirdi. Gece devriyeleri devam etti ama Özkan artık fazla dikkat etmiyordu. Çünkü kilometre farkları normal seviyelere inmişti. Aralık başında merkez karakol kumandanlarının aylık toplantısı oldu ve Özkan Çerkeş'e gitti. Toplantıda rutin konular konuşuldu ve hiçbir önemli gelişme olmadı. Özkan toplantı sonrası birkaç kumandan ile çay içti ve birisi ona "Sizin bölge çok sakin değil mi?" diye sordu. Özkan, "Evet oldukça sakin" dedi ve başka bir şey eklemedi. Aralık ortasında Özkan tayininin çıkabileceğini öğrendi. Çünkü on sekiz aylık görev süresi dolmak üzereydi. Normal süre iki yıldı ama bazen erken tayinler çıkardı ve Özkan buna sevinirdi. Yeni yerin neresi olacağını bilmiyordu ama muhtemelen yine küçük bir ilçe olacaktı. Karakol personeline henüz bir şey söylemedi çünkü kesin değildi. Aralık sonunda son bir gece devriyesi daha yaptılar ve bu sefer Özkan Çayıralan kavşağına özel dikkat etti. Saat yirmi üçü geçiyordu ve hava çok soğuktu. Kavşağa yaklaştıklarında Özkan yavaşladı ve etrafı taradı. Hiçbir ışık yoktu ve her şey normaldi. Kavşağa geçip döndüler ve karakola geri giderlerken Yılmaz şunu söyledi. "Komutanım, burada iki yıl daha kalacak mısınız?" Özkan, "Bilmiyorum, tayinim çıkabilir" dedi. Yılmaz başını salladı ve "Anladım komutanım" dedi. Ocak ayının ikinci haftasında Özkan'ın tayini çıktı ve yeni yeri İzmir Tire olacaktı. Özkan bundan memnundu çünkü Tire daha büyük bir ilçeydi ve denize yakındı. Karakol personeline haber verdi ve herkes normal karşıladı çünkü kumandanlar zaten sık değişirdi. Yılmaz ona, "Komutanım başarılar, dilerim yeni yerinizde" dedi ve Özkan teşekkür etti. Son iki hafta normal görevlerini yaptılar ve Özkan vedalaşma hazırlıkları yaptı. Özkan'ın son günü Ocak ayının son cumartesiydi Ve o gün karakolda küçük bir veda toplantısı yapıldı. Personel çay ve poğaça getirdi ve herkes birkaç kelime konuştu. Yılmaz Özkan'a küçük bir hediye verdi ve "Komutanım, burası sakin bir yerdi ama sizi tanımak güzeldi" dedi. Özkan duygusallaştı ve "Ben de sizinle çalışmaktan memnun oldum" dedi. Akşam eşyalarını topladı ve ertesi sabah erkenden yola çıkacaktı. Pazar sabahı saat yedide karakoldan ayrıldı ve Ankara'ya doğru yola koyuldu. Ana yola çıkarken Çayıralan kavşağı yönüne baktı ve bozkırın sabah ışığında sakin durduğunu gördü. Hiçbir özel şey yoktu ve sadece sonsuz düzlük vardı. Özkan gaza bastı ve ileriye baktı. İki hafta sonra yeni kumandan geldi ve bu kişi Üsteğmen Eren Demir adında yirmi yedi yaşında genç bir subaydı. Demir ilk tayiniydi ve biraz heyecanlıydı. Karakola vardığında Yılmaz onu karşıladı ve karakolu gezdirdi. Her şey anlatıldı ve normal görevler açıklandı. Demir sorular sordu ve Yılmaz cevapladı. Akşam yemekten sonra Demir odasına geçti ve eşyalarını yerleştirdi. İki gün sonra Demir ilk gece devriyesine çıktı ve Yılmaz ona eşlik etti. Devriye normal geçti ve Dereköy'ü ziyaret ettiler. Çayıralan kavşağına vardıklarında Demir etrafı inceledi ve "Burası çok ıssız" dedi. Yılmaz, "Evet komutanım, burası hep böyle" dedi. Karakola dönerlerken Demir kilometre sayacına baktı ve kırk üç kilometre gördü. Bir şey söylemedi. Üç gün sonra Demir Yılmaz'ı odasına çağırdı ve şunu sordu. "Astsubay, gece devriyelerinde hiç garip bir şey fark ettiniz mi?" Yılmaz bir süre sustu ve sonra cevap verdi. "Komutanım, bu konuyu neden soruyorsunuz?" Demir masadaki G P S raporlarına baktı ve kilometre kayıtları tutarsız gibi ama belki yeni olduğum için anlayamıyorum dedi. Yılmaz pencereden dışarı baktı ve bozkırın sessizliğini dinledi. Sonra Demir'e döndü ve şunu söyledi. "Komutanım, eski kumandan da aynı şeyi sormuştu."